Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben Instagram'da da not paylaşımı ve soru çözümü yapıyorum her gün. Beni oradan da takip edebilirsiniz soru çözümleri için. Özellikle Türkçeden soru çözümlerini yapıyorum. Testte de hikayeler paylaşıyorum. Edebiyatla ilgili de notlar paylaşıyorum aynı zamanda. Bugünkü konumuz akımlar. Edebiyat konularımız neredeyse bitmek üzere. Şiir türlerini gördük, edebi sanatları gördük, geçiş dönemi, İslamiyet öncesi, halk edebiyatı, divan edebiyatı, Tanzimat, Servet Fünun, Fecr-i Ati ve Milli Edebiyatı bitirdik. Tam Cumhuriyet'e geldik. Ben burada birazcık ara vermek istedim. Akımlar ve anlatım tekniklerini araya aldım. Neden derseniz akımlar zaten çıkacak, garanti sorumuz. Aynı şekilde anlatım teknikleri de %90 çıkacak ama akımlar %100 çıkacak. Akımlardan kesin bir soru çıkacağı için onu biraz öne aldım. Biraz da Cumhuriyet'i sınava doğru bırakmaya çalışıyorum özellikle. Daha akılda kalıcı olur diye. Böyle bir iki videomuzda önce akımlar sonra anlatım teknikleri olacak. Sonra Cumhuriyet'e geçeceğiz. Hiç zaman kaybetmeyelim, başlayalım. Arkadaşlar akımlar biraz önce de söylediğim gibi garanti gelecek. Zaten her sene kesin bir soru geliyor. Mesela 2020'de klasizm ve romantizmden geldi. 2019'da sürrealizm gelmişti. 2018'de natüralizm, 2017'de sembolizm, sürrealizm, 2016'da realizm, 2013'te de natüralizm gelmişti. Şöyle bir baktığınızda, gelen bu akımlara baktığınızda hep benzer akımlar gelmiş. Yani gidip de egzistansiyalizm, dadaizm filan kübizm sorulmamış. O yüzden benim de size tavsiyem öyle egzistansiyalizm, dadaizm, kübizm falan bunlarla çok kafanızı doldurmayın. Çıkan akımlar belli. Şıklarda da bunlar dışında parnasizm konmuş. Dadaizm de kondu ama doğru cevap olarak hiçbir zaman çıkmadı bunlar. Empresyonizm de konmuştu gene şıklara. Onun dışında dediğim gibi zaten belli akımlar etrafında dönüyor cevaplar. Klasizm, romantizm, realizm, natüralizm ve sürrealizm. Bir de sembolizm de vardı. Ben de size bu çerçevede bir video hazırladım. İlk akımımız klasizm. Arkadaşlar klasizm kuralcılık demek. Akıl ve sağduyuya dayanıyor. Bu arada akımları çözerken bazı anahtar kelimeleri yakalamanız gerekiyor. Zaten bir paragraf verilecek. O paragrafta anahtar kelimeler geçecek. Siz o anahtar kelimeleri yakalayarak o akımı bulacaksınız. Akıl ve sağduyu. Arkadaşlar klasizmin anahtar kelimelerinden iki tanesi bu. Akıl ve sağduyu. Erdemli olmaya yer verilir klasizmde. Eserlerde kaba sözlere, ölüm, yaralama gibi çirkin sahnelere yer verilmez arkadaşlar. Özellikle tiyatroda etkili bir akım ve hiçbir tiyatroda, klasizmin etkisinde yazılmış hiçbir tiyatroda sahnede kaba söz, ölüm, yaralama gibi çirkin olaylar görmezsiniz. Dediğim gibi tiyatroda çoğunlukla etkili olmuş. Üç birlik kuralı var. Üç birlik kuralı neydi hatırlıyorsunuzdur. Hemen hatırlatayım onu da. Yer birliği yani tek mekanda geçecek olay. Zaman birliği yani 24 saatte bir günde geçecek.
Bir de olayda birlik. Tek bir olay etrafında dönecek. Kusursuz biçim ve söyleyişe önem verir klasikler. Bu çok önemli bir özelliğidir arkadaşlar. Kahramanlar üst tabakadandır. Mesela tanrılar, tanrıçalar, krallar, kraliçeler, eğer Türk edebiyatı ise padişahlar olur. Bu önemli bir özelliği. Bir de eski Yunan ve Latin edebiyatlarından yararlanmışlardır. Bu eski kelimesi arkadaşlar 2020'deki soruda anahtar kelime olarak verilmişti. Eserlerinde, klasikler eserlerinde eski edebiyatlardan bir söz alırlar demişti. Bakın eski Yunan ve Latin edebiyatları. Toparlarsak klasizmde akıl, sağduyu, kaba sözlere yer vermeme, eski Yunan ve Latin edebiyatlarından yararlanma var. Kahramanlar üst tabakadan. Arkadaşlar belki notları görünce neden burada temsilciler yok diye düşünmüş olabilirsiniz. Temsilciler çıkmıyor. Boşuna kafanızı doldurmaya gerek yok. O yüzden ben de almadım. Evet, klasizm böyle. Romantizme gelelim. Duyguculuk demek ya da coşumculuk diye çevriliyor. Duygu ve hayale önem veriliyor. Burada hayaldir anahtar kelime. Burada halkın günlük yaşamı anlatılır. Bir çatışma olur. Ak-kara, iyi kötü çatışması, yani zıtlıkların çatışması hep ele alınır. Günlük konuşma dili kullanılır. Mesela klasizmde öyle değildir. Orada daha seçkin bir dil kullanılır. Burada toplumun her kesiminden kişiler kahraman olur ama klasizmde öyle değildir. Mesela orada sadece üst tabakadan kişiler. Bakın çok farklı akımlar. Burada konular tarihten ve günlük yaşamdan alınıyor. Burada eski Yunan ve Latin edebiyatları kaynak olarak alınıyordu. Kuralcılığa yani klasizme tepki olarak doğmuştur.
Toparlarsak romantizmde duygu ve hayal anahtar kelimelerimiz, 2020 sorusunda da duygu verilmişti.
Romantizmde bu kadar. Evet, geldik realizme, gerçekçilik demek. Bu da duygusallığa yani romantizme tepki olarak doğmuş. Konular günlük yaşamdan alınmış, bu yönüyle benziyor romantizme. İnsanı ve toplumu olduğu gibi anlatmak. Zaten realizm dediğine göre olduğu gibi. Hatta böyle bir ayna tutmaya benzetilir. Realist eserler ya da realizm anlatılırken sanki bir ayna tutulmuş da romancı o aynada görülenleri anlatıyormuş denir. Çünkü ayna nasıl ki her şeyi olduğu gibi gösteriyorsa realistler de öyle göstermek zorundadır, öyle gösterirler. Gözlem ve çevre tasvirleri çok önemli. Bence önemli anahtar kelime gözlem var, çevre var burada özellikle. Objektif bakış açısı vardır. Zaten dedik ki olduğu gibi anlatırlar. Kahramanlar burada da halktan kişiler. Zaten seçkin kişiler bir tek klasizmde kaldı. Bundan sonra öyle seçkin kişiler artık gelmeyecek. O bir tek klasizme özgüydü zaten. Bundan sonra günlük hayattaki insanlar hep kahraman olacak. Realizmde bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi anahtar kelime olarak gözlem ve çevreyi bilin. Bir de olduğu gibi anlatmak, yani objektif olmak, bunu bilseniz yeterli. Bu akımlar arasında benim favorim realizm bu yıl için, 2021 AYT için. Neden derseniz en son yaklaşık 2016'da çıkmıştı. Bir 4 yıl oluyor. Artık realizm sorma zamanı da geldi bence. Ben onun çıkacağını tahmin ediyorum 4 yıldır çıkmadığı için. Çünkü çok yakında 2020'de klasizm, romantizm çıktı. 2019'da sürrealizm çıktı. 18'de natüralizm çıktı.
17'de sembolizm, sürrealizm, 16'da realizm çıktı. Artık bence realizmin zamanı ya da belki natüralizm ama gene benim favorim realizm. Bakalım sınavdan sonra ne olacak? Gelelim natüralizme. Natüralizm realizmin daha ileriye götürülmüş hali. Realizmin ileri aşaması diyebilirsiniz. Toplumu bir laboratuvar gibi görüyorlar. Sanatçıyı bilim insanı olarak görüyorlar. Adeta edebiyatı bir deney sahası gibi görüyorlar. Böyle bazı anahtar kelimeler ezberleyin. Dış dünya bilim insanı tarafsızlığıyla anlatılır. Burada da çevre var ama özellikle soya çekim var. Genetiğin etkisi olduğuna inanılıyor. İnsanın davranışlarında genetiğin yani soya çekimin etkisi olduğuna inanılıyor. Çok önemli bir anahtar kelime de sokak dili edebiyata yansıtılmıştır. Çirkin, kaba, argo sözler kullanılır natüralizmde. Toplumdaki çirkinlik ve olumsuzluklar anlatılır. Arkadaşlar bunlar anahtar kelime. Toplumdaki çirkinlikler, olumsuzluklar sorulduğunda zaten bunlarla sorulmuştu. Bu anahtar kelimelerle sorulmuştu. Kahramanları daha çok sarhoşlar, ayyaşlar, hırsızlar, yoksul insanlardır. Eğer böyle sokağı anlatan, sokaktaki çirkinlikleri anlatan bir akımdan bahsediyorsa natüralizmdir cevabımız. Geçiyorum bunu da. Ve geldik şiir akımlarına. Diğer akımlarımız genellikle roman, hikaye ve tiyatroda etkiliydi. Klasizm tiyatroda, realizm ve romantizm de hikayede özellikle. Şiirde derse zaten soruda şiirdeki bir akım diye başlarsa ya parnasizm ya sembolizmdir, sürrealizm de olabilir. Tabii sürrealizm de var şiirde. Ama roman derse zaten ya natüralizmdir ya realizmdir. Parnasizm ve sembolizmi hemen eleyin eğer roman ve hikaye derse. Gözlem ve tabiat önemlidir. Arkadaşlar zaten bu şiirde gerçekçilik olduğu için realizmde de gözlem ve çevre vardı. Burada da var. Ölçü, uyak gibi dış unsurlara çok önem verilir. Burada anahtar kelimeler hatta şu üçüncü madde yani biçim güzelliğine önem vermek vardır. Parnasyenlere göre biçim mükemmel olmalıdır. Biçim demek şiirde ne demek? Ölçü demek, kafiye demek. O yüzden çok önem verirler buna. Sanat sanat içindir anlayışı var tabii ki. Dil ve anlatımda mükemmelliğe önem verirler. Servet Fünun döneminde etkili olmuş bizim edebiyatımızda. Bir de dış dünyayı gerçeğe uygun anlatırlar. Zaten adı üstünde gerçekçilik. O yüzden dış dünyayı olduğu gibi gerçeğe uygun anlatmaya çalışırlar. Parnasizm son 10 yılın sorularında yok. Çıkar mı derseniz olabilir, neden olmasın ama pek ÖSYM'nin sorduğu bir akım değildir ama belli olmaz, çıkabilir, neden olmasın. Sembolizmi sordular çünkü belki bu defa şiir akımı sorarlarsa onda parnasizm olabilir. Gelelim sembolizme. Gerçeği değil, gerçeğin bizde bıraktığı izlenimler anlatılır arkadaşlar. Bakın parnasizm gerçeği anlatıyordu. Bu gerçeği anlatmıyor. Gerçeğin bizde bıraktığı izlenimleri anlatıyor. Dış dünyanın yani insan üzerinde bıraktığı etki anlatılıyor. Öyle de diyebiliriz, başka bir söyleyiş şekli.
Sembolistlere göre şiir anlaşılmak için değil hissedilmek içindir. Ahmet Haşim bizim edebiyatımızın en önemli temsilcisi. Bir de sembolistlere göre güzellik anlamın açıklığında değil kapalılıkta. O yüzden şiirleri çok kapalıdır. Onlara göre herkesin anladığı şiir güzel şiir değildir. Biraz gizemli olsun, herkes anlamasın, herkes kendine göre yorumlasın. Böyle şiiri güzel şiir olarak nitelendiriyorlar. Bakın burada da söyledim. Şiir her okuyucu tarafından farklı yorumlanmalıdır diye düşünüyorlar. Sembolizmi nasıl anlayacaksınız? Şiirdeki akım derse zaten seçeneklerimiz parnasizm, sembolizm ve sürrealizm olabilir. Sürrealizm ayrıca romanda da etkili olmuş. Onu da söyleyeyim. O sadece şiire özgü değil ama sadece şiire özgü olan bu iki akım.
Sembolist şiirler gerçeği değil, gerçeğin bizde bıraktığı izlenimleri anlatır. Yani dış dünyanın insan üzerinde bıraktığı etkileri anlatır.
Gerçeği anlatır derse parnasizmdir zaten. Bir de mutlaka anlam kapalılığını verir arkadaşlar. Eğer sembolizmi soruyorsa bu kapalılık kelimesini kullanmak zorunda. O yüzden bunu da bilin. Bir de herkes kendisine göre yorumlamalıdır falan der mutlaka. Herkes kendine göre yorum çıkarmalıdır şiirden derse sembolizmdir. Devam edelim. Ve geldik sürrealizme. Arkadaşlar sürrealizmi de seviyor ÖSYM. İki kez çıktı benim hatırladığım. Son 10 yılda iki kez çıktı. Neden üçüncü kez çıkmasın ama 2019'da çok yakın bir tarihte çıktı. Gerçeküstücülük demek özellikle Cumhuriyet döneminde etkili olmuş arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi romanında da Garipçilerde de var bu akım. Yani Cumhuriyet deyince bizim edebiyatımızda sürrealizm gelsin aklınıza. Anahtar kelimeler bilinçaltı, rüya. Bu iki anahtar kelimeden mutlaka birini verir. Genelde bilinçaltını veriyor. Bunlar gelirse zaten sürrealizmdir. Freud'un psikanaliz yöntemine dayanıyor. Gelenek göreneklere karşı çıkıyor sürrealistler. Dediğim gibi çok fazla bir şey söylemeye gerek yok ama şunu söyleyeyim unutmadan. Anlatım tekniklerimiz var ya arkadaşlar. Bilinç akışı tekniği, geriye dönüş tekniği, iç monolog tekniği. Sürrealist eserlerde bilinç akışı tekniği olur. Oradan anlayabilirsiniz. Zaten bu bilinçaltı, bilinç akışı derse sürrealizmden bahsediyordur. Empresyonizm izlenimcilik demek. Empresyonizm sembolizmin bir devamı gibi düşünebilirsiniz. Onun uzantısı. Buna göre de güzellik kapalılıktadır. Ben empresyonizmin pek çıkacağını düşünmüyorum. Şurada yanlış yazmışım galiba. Empresyonizm. Şıklara konabilir. İlginiz, dikkatiniz çok dağılmasın şıklarda görürseniz. Empresyonizm cevap olarak gelmez. Beklemem ben açıkçası. Fütürizm gelecekçilik demek, Nazım Hikmet demek tabii ki. Dinamizm demek, makine demek, hız demek. Biçim, uyak, ölçüye uymamak demek. Bunlara karşı çıkmak demek. Gene cevap olarak gelir mi derseniz pek beklemiyorum açıkçası. Başta da söylediğim gibi garanti soru var. Yani edebiyatta fullemek istiyorsanız akımlar sorusunu kaçırmamanız gerekiyor. Hangi akımlar çıkacağını da söyledim. Bir de benim akımlar soru çözümü videom var. Şimdi ekleyeceğim onu da. Mutlaka arkasından onu izleyin ve pekiştirin. Bakın bakalım ben sorularda anahtar kelimeler üzerinden nasıl çözüyorum akımları. Bence mutlaka o videoyu izleyin. Başka bir videoda görüşmek üzere.